Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bugün yaşadığınız ve hazır gördüğünüz her şey için savaşlar, amansız hastalıklar ve yaşanmışlıklar yaşanmış ve Göktürk Hakanlık geleneğinde olduğu gibi devleti kuran irade olarak GAZİ MAREŞAL MUSTAFA KEMAL ATATÜRK halkının huzurunda herşeyi tüm çıplaklığıyla anlatmıştır. Nutuk yalnızca bir dönemin anlatıldığı tarihi bir belge değil, akıl, kararlılık, milli birlik ve beraberlikle ulusal bağımsızlığın kazanılması yolunda sergilenen duruşun bugün ve her dönem genç nesle ışık tutup yol gösterebileceği önemli bir eserdir. Atatürk'ün "En büyük eserim" dediği ve Türk gençliğine emanet ettiği cumhuriyeti yaşatmak demek, onun açtığı yolda, gösterdiği hedefe ilkelerimizle durmadan yürümek demektir. Eğer okurlar Nutuk'u sadece sözlük anlamıyla algılayarak okursa verilmek istenen iletiyi alması mümkün değildir. Nutuk'u anlamak sadece üç boyutlu bir yaklaşımla okunursa mümkündür. Yani söylenilenleri dün, bugün ve yarın için söylenmiş olarak okur algıladığında Atatürk'ün verdiği iletiyi anlayabilir. Atatürk, Bilge Kağan'ın topyekün Türk milletine hitap etmesinden etkilenmiş ve büyük nutkunu sona erdirirken böyle bir hitapta bulunmaya karar vermiştir. "Ey Türk Budunu" ile "Ey Türk Gençliği" arasında özde hiçbir fark yoktur. Atatürk'e göre Türk istikbalinin evladı muhtaç olduğu kudreti damarlarındaki asil kanda bulacaktır. "Ne mutlu Türk'üm diyene" ifadesinde de bunca yerlere Türk adını, Türk şanını alıştırdım politikası saklıdır. Bir Türk dünyaya bedeldir ifadesinde Türk beyleri, millet işitin. Üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Ey Türk milleti, öykün, düşün ve kendine dön ifadesi vardır.